Merhaba arkadaşlar.
Hayırlar.
Bugün sizlerle birlikte kuzenimle beraber normal dünya videosu çekiyorum.
Oh. Kanka.
Lütfen like atıp abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz.
Oha.
Benim kanalıma alttaki kırmızı tuşa ve yanındaki like tuşuna basarak bana çok çok yardım etmiş olursunuz. Puyol Efe'nin kanalına da like atıp abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Tabii ki kuzenimin kanalına da like atıp abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar şimdi bu bir video yapmış. Kuzenim iki hafta sonra gelecek diye. Onlara da çok teşekkür ederim. Bal pekmezsin. Ee, onun ayarlarını yaptık.
Süt.
Ve e, bana bir video çekelim dedik.
Oh.
Şimdi onunla da bir tane video geldi arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bu tarz böyle videonun gelmesini istiyorsanız, bir daha gelmesini istiyorsanız tam tamına iki like istiyorum. iki like gelirse yeni bir bölüm gelecek. Neyse o zaman biz videomuza geçelim.
Kayboldum lan ben.
<laughs> Geçelim.
Arkandayım.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar e, biraz odun kazalım. Mert Kaya gel. Arkadaşlar bir dakika, ben bir takım işleri yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar şey e, sesler çıkmasın çünkü çok fazla ses çıkınca sesim duyulmayabilir arkadaşlar. O yüzden e, sesleri kıstım.
Ağaçtan tohum çıktı, ne alaka?
<laughs> Arkadaşlar bu arada kuzenim şu an yanımda. Tekrar söylüyorum, kanalıma lütfen like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Ve Morting'in kanalına da like atıp abone olursanız çok çok mutlu olurum. Arkadaşlar onun ayarlarını da yaptık en baştan, bir daha söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir eşya yapayım. O da eşya yapsın zaten kendine.
Ben de sekiz tane odun var.
Tamam, ben hepsini yapıyorum şu an buradan. Bunu yapayım.
Kanka bu arada öyle durunca şey ağaca gerçekten benzedi.
Wow. <laughs>
Ben de seninkinden
Ha değil mi? Benim karakterim arkadaşlar biliyorsunuz böyle.
odun kafa.
<laughs> Ya. Şunu gır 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 gır. Hemen arkadaşlar şurada bir maden... Aa, crafting table'ım oldu ama.
Ben almadım, ben almadım. Yeni yaptım ben. Yo ben yeni.
Yeni mi yaptın?
Evet kankası.
Aa, aa evet benimki gelmiş. Evet o zaman ben hemen şuradan bir taş kazam, kazmam lazım. Ee, şöyle bir hiç canımın gitmesini istemiyorum, o yüzden şöyle indim.
Kanka ben iki tane sandık yaptım. Birisini sana vereyim mi?
Yok yok gerek yok. Sende kalsın o.
Neredesin?
Evet ben taş kazıyorum şu an burada arkadaşlar.
Dur bakayım.
Şurada biraz patates yiyeceğim.
Ha gör, görüm
Burada biraz patates yiyeceğim. Şurayım.
gömçüreyim de ben ha gördüm.
Buradayım.
Ben de arkanda bir şey kazıyorum.
Arkadaşlar bu arada şunları bir kazmamız lazım.
Demir bulursak çok iyi olur ha.
Ya buradan demir çıkmaz.
Çıkarsa ağzım açık kalır yani benim.
Of hadi bakalım biraz burayı kazalım. Şuralara biraz kazacağım.
İkişer ikişer kazak. Gel şuraları kazak. Belki çık.
Aa, yok yok demir zaten şu an demir çıkart. <laughs>
Çıkması birdir. Yüzde bir.
Ya o kadar az yani. Bir de arkadaş
Çünkü büyük mağara değil. Lav oldu mu elmas mı ne çıkıyor?
o, o daha sen ne ara elmasa geldin ya.
Arkadaşlar e,
Ben fırında yaptım.
şimdi tamam, fırında mı yaptın, güzel.
Hı.
Şu an biraz daha kırayım da taş gerekli oluyor çünkü.
Ama kılıç yapayım. Kanka kılıç vereyim mi sen şey?
E, olur ya, bir kılıç at.
Al kanka nerede? Ah.
Kuzen sen beni bu oradan al.
Bu arada hava a, e, üstüne bakar mısın bir?
Tamam.
Üstüne bakar mısın bir üstüne üstüne? Üstüne bakar mısın bir?
Ben crafting table ne ara? Aa, benim dört tane meşalem var.
Allah.
Şu aşağılara falan inelim. Azdan.
Oh.
Oha.
Oha. Oha, burası bildiğim maden.
Aa!
Oha, toprak var.
Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Bilmiyorum ama.
Delikler de var şuralarda. Koy bakayım. Bitti mi?
Kömür, kömür. Tamam, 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 çok iyi.
Bu arada burada şey kanka çim, çimen var.
Tamam.
Parkur mu yapmamızı istiyor?
Yok, hayır. Arkadaşlar e, tam sonuncu yere meşale koyduğumda kömür çıktı.
Bende şey kasması var.
Şuradan hemen on iki tane meşale, ben gidiyorum ileriye doğru. Biraz daha.
Kanka sen git, ben de buradakileri alıyorum.
Oo arkadaşlar burası çok iyi oldu. Burası çok iyi oldu. İniyoruz, iniyoruz.
Yeteri kadar alıyorum şimdi.
Hadi iniyorum.
Hepsini alayım mı kanka, yeteri kadar.
Al ya hepsini. Oo arkadaşlar tamam.
Zaten son.
Bu maden çok iyi.
Tamam indin, buradan indin değil mi sen?
Evet evet. Dümdüz ilerle.
De.
Dümdüz ilerle. Bu Aa, bunlar orman.
Eee.
Ee, aha demir.
Kanka sen.
Çok iyi.
Valla.
Çok fazla demir buldum.
Hani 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 hani. Bende taş kasma var, vereyim kanka.
Küçük. Arkadaşlar aşağıdakini gördünüz mü? Spawner olabilir mi? Şurada kırık taş var arkadaşlar sanki. Yok, o kırık taş değilmiş.
Seni görüyorum, bir numara yazıyor üstün.
Tamam. Arkadaşlar şimdi şu, bu demirleri toplayayım.
Gördüm kanka demirleri. Kanka taş kasma.
Tamam tamam, ben toplayacağım ben sana. Ben sana toplayacağım.
Taş kasma var mı?
Var var. Güzel arkadaşlar. İlk bölümden demir bulduk.
Ben de kömürleri şeye dönüştür.
Oo arkadaşlar biraz fazla mı var burada?
Kaç tane aldın?
Bekle, sayamıyorum. Oy! Arkadaşlar ee, biraz korktum.
Orada yok ki.
Nasıl yok? Oha abi. <laughs>
İkimize ayakkabı yapabilir.
Lan yo, ne oluyor? Hep üstüme şey düşüyor.
İkimize ayakkabı yapabiliriz o zaman.
Evet tamam, bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada ilk önce hemen bir demir kazma falan çekeceğim.
Kanka çubuğun var mı ya?
Of arkadaşlar bu ne be?
Kanka çubuğun var mı?
Çubuğum mu? Çubuğum vardır ama bir dakika.
Tahtan var mı? Tahta gerek.
İlla vardır. Bekle ama.
Mış.
Bir bekleyin arkadaşlar.
Oha abi. Ben orayı kır.
Abi burada daha fazla çıkamaz değil mi?
Kanka ben orada.
Yo, aa burada da varmış. Vallahi burada da varmış arkadaşlar.
Aa kırdım ben onu.
Bekle. Hemen şuradan bir çıkıyorum ben.
Çıkıyor. Ben aldım herhalde.
Tamam.
Aldın mı? Bakayım.
Arkadaşlar on dokuz tane demir bulmuşum.
Almış kaç. Ne? O zaman ikimize üst yapalım hemen.
Yok, üst yapmayalım bence. İlk önce bir kazma çekelim.
Hakikaten kasma. Şeyi bularsak bir de altın.
Evet. Şimdi arkadaşlar hemen aşağı iniyoruz. Bu arada bu bölüm biraz heyecanlı olmuş.
Oha! Kanka taş. Var. Şeye gidebiliriz. O yer açık vardı ya.
Yok.
E taş.
Ha vardın değil mi? Ay yok, ona gidiyorum.
Ha vardı.
Aa bakın arkadaşlar. Ama bunu şu an kazamayız.
Kanka burada e, şuraya da koy. Allah.
Arkadaşlar.
Koy bir.
Aha.
Oh, su, su var. Belki altın vardır. Su olunca altın olma şansı yüzde yüz.
Yo. Niye ne alaka ki?
E canım.
Arkadaşlar buradan ellemeti diyerek gidiyoruz. Ama bence artık buradan çıkalım.
Benim canım azalmaya başladı.
Ee, arkadaşlar burada da son herhalde. Evet burada da son arkadaşlar. Değilmiş.
Dur bakayım ben kırayım.
Dur dur dur, dur. Çıkma artık. Güzel.
Taşlar
Aa tamam arkadaşlar, gerçekten sona geldi ama artık.
evet gelmiş. Artık çıkak bence kanka.
Evet bence de. Arkadaşlar biz buradan çıkalım, siz bizi biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, e, geldik sonunda.
Bende bloklar var.
Ama tamam. E, ben de iki dakika şuradan hemen bir sabah yapıyorum.
Heh, neden koyamıyorum? Neden koyamıyorum? Taş koyamıyorum kanka.
Bekle bekle. Çıkıyoruz.
Ha.
Arkadaşlar bu arada biz çıkarken yirmi, e, bir tane daha demir bulduk. yirmi demirimiz oldu.
Yo iki.
Aa, yok yirmi oldu şu an. Ne ikisi? Ben bayağı buldum. yirmi tane oldu bende.
Bak, bak, bakayım yirmi bir olması lazım. Ben iki tane buldum.
Yok yok.
Bakayım görmüyor.
yirmi, yirmi, yirmi. yirmi arkadaşlar.
Hani sen gel.
Ay yoruldum ya. Vallahi çıkacağım artık buradan. Usa, bıktım usandım yemin ederim, ben çıkarım.
Oğlum, bence sil videoyu ya.
Hayır. Ne alaka oğlum?
E ben aşağı dedim.
Oo arkadaşlar Enderman. Arkadaşlar Enderman var.
Yemine.
Arkadaşlar bir dakika, onu öldürmem lazım.
Yemine. Kanka ben de taş kılıç verdim ben sana. Onunla öldü.
Tamam evet işte nerede o şimdi?
Ben de geliyorum.
Nerede o? Nerede o?
Bakma sakın sakın. Ben de mi? Kanka gel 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 gel.
Nerede? Oy!
Önünde değil mi?
Lan.
Vuramadın, tam ışınlandı.
Evet. Arkadaşlar nerede bu? Arkadaşlar bir de ben ölmek üzereyim.
Arkamda mı?
Ölmek üzereyim.
Ben de dört buçuk kalbim var oğlum benim. Senin de e, daha çok var.
Ekmek, ekmek yiyorum.
Benim yemeğim yok ki. Kömürüm var, kömür müyüm?
Arkadaşlar e, tamam, o Enderman kaybolsun gitsin, yürüsün gitsin.
Aa, yemek buldum. O şey.
Tamam.
Çimenler.
Arkadaşlar ben şuradan şimdi bir kazmam var zaten.
Neredesin sen? Neredesin? Gördüm.
Kılıç, balta yapacağım. Biraz da fırın.
Ben de bir şey. Ben de. Kanka. O.
Hı hı.
O hayatta.
Şöyle yapalım.
O şeylerden. Aa!
Ne oluyor?
Örümcek saldırıyor.
Hayır. Tamam. Son anda öldürdük arkadaşlar bu arada.
O sen demir mi pişiriyorsun?
Bunu yemek zorunda değilim. Bunu yemeyeceğim.
Ha.
Hı. Demirlerimi alma.
Ne o?
Ben paylaşacağım. Ben ben paylaşacağım sana.
Ha. Tamam canım. Da. Örümcek gözünü attın mı yeriz oğlum.
<laughs> Yok yok.
Zehirlenince ne oldu?
Ay.
Aa, bir şey ölmüş orada. Bak.
Nerede?
Zombi ölmüş bak. Çürük et var bak.
Bakalım arkadaşlar. Şöyle bir gidelim bakalım.
Geri çekiliyorum bak. Gördün mü? Aa, önünde önünde.
Oy! Gördüm. Şirketi gördüm ama yanlışlıkla aşağı düştüm işte. Ha, geliyorum. Hadi. Hadi. Lan çıkamadım.
Kanka bende demir var. O ne?
Tamam. Demirleri alma işte. Demirleri alma. Demirlerin hepsini bana at.
A- atmak için.
Arkandayım.
Kanka ağaçtan ev yapabiliriz. Bu üç tane demir var, makas yapabiliyoruz.
Tamam at sen. At.
Al.
Arkadaşlar bu bu bölümde bayağı bir demir bulduk. Bu demirleri alıp biraz kendimize kazma balta yaparız.
Oo! Bir kalp var.
Oo arkadaşlar hepimiz çok kötü durumdayız.
Ben daha bir kalbim var oğlum.
O yüzden bir dahaki bölümde çok fazla yemek bulmaya çalışacağız.
Bitiriyor muyuz?
Arkadaşlar. Ee, bu arada bitirmiyoruz.
Bitiriyor muyuz?
Hayır hayır bitirmiyoruz tabii ki. Şu, e, arkadaşlar bu arada hayır yok.
Yemeğin var mı senin? Aa, doğru bir.
Arkadaşlar bu arada bir dahaki bölümde bayağı bir yemek bulmaya çalışacağız.
Benim şeyim var böyle. İnşallah bu çoğu. Bu teker teker çoğu.
Tamam demirleri güzel güzel güzel.
Bir tane kalıyor. Bir tane, bir tane.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Onu bir şu çürük eti yiyeceğim. Olma.
Aa, yapacak bir şey yok yani.
Evet.
Arkadaşlar. Aha kemik buldum.
Aa, tamam oldu.
Kemik buldum. Arkadaşlar bu arada buralarda bir meyve falan olması gerekiyor.
Aldım ben o meyveyi.
Tamam. Da yani burada vardır illa.
Köy bularsak bu mod, bu şey videoda çok iyi olur ha.
Bu videoda şu an bulamayız.
Çünkü pa pahalı şey pahalı Minecraft'ta kolay oluyor. Değil mi?
Yok. Aha.
Ama sen bana öyle demiş.
Aha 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 arkadaşlar. O sonunda bir yemek bulduk.
Hayır. Aa, aa, birisi yanıyor orada. Sen mi yanıyorsun?
Yok ben yanmıyorum. Burada birilerini öldürüyordum da. Tavuk nereye kaçtı ya? Hemen öldürdüğümü görünce anladı. <laughs> Lan görünmez biri var. Ha pardon ya.
Ha.
İksir efekti çıkınca görünmez biri var sandım.
Benim görünmezim bak. Bak bak. Bak görüyor musun? Görünmezim.
<laughs> Arkadaşlar e, bir daha o zaman bu videomuzda burayı bitirelim çünkü daha yapacak bir şeyimiz yok.
Çürük et yedim.
Sadece böyle kendimize bir kazma çekelim. Hemen kazma yapalım bir kendimize.
İki tane yapsana bana da.
Evet. Sonra bir, bir kılıç yapalım. Sonra bir daha kazma yapalım. Ha, yapamıyoruz. Neyse arkadaşlar. E, videomuzdan bu...
Bana da eşya Allah.
Allah! Allah sakın ölme.
Bana da eşyalara.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Tamam, ben sana bir dahaki bölümde vereceğim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Ee, bir dahaki bölümün gelmesini istiyorsanız iki like istiyoruz. iki like gelirse yeni bölüm gelecek. Benim kanalıma, e, Morting'in kanalına ve Prolofen'in kanalına like atıp abone olursanız çok çok mutlu olurum. Görüşürüz. Bay bay.